Merhaba arkadaşlar, yeni bir Metin iki bölümüyle daha karşınızdayım. Şöyle bir ninja zırhımız vardı, on beş şimşekte kalmıştı. Artık kaç yüz tane Efsun yedi hatırlamıyorum. Buna bir ayar çekeceğiz. dört tane Efsun nesnemiz var. Bunu bir atalım bakalım. on beş ateşi görebilecek miyiz? on beş kılıç, on bıçak, on pençe falan fıstık geldi. Olmaz bu. Bir daha vurdum. Abi şansıma falan bir on beş ateşi bir gör bari be ya. Şöyle bak, ayağımızı yerden kesiyoruz. Bak ayağımız yerden kesilmiş ya artık. Üçüncüsünü atalım. altı rüzgar olmadı. Sonuncusunu atmak istiyorum. Ver bir on beş ateşi. altı şimşek, bıçak, kılıç olmadı abi. Bildiğiniz üzere ne lollipop çıkartabildik ne bir şey. İrade gücü yüzüğümüzün süresi de bitti. Bana bir irade gücü yüzüğü de lazım. Şöyle okey sandıklarımızı hızlı bir şekilde açacağım. Belki bir irade sandığı çıkartırız hızlı bir şekilde. İstiridye çıktı. Yang çıktı. Yang. Kordorokonu soylu. İstiridye. Yang. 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 Ölümcül gücün yüzüğü çok iyi. Öyle bir gittik ki sanki yani dedim ki herhalde bizi paraya boğacak, zengin edecek. Şunu da açtık. Şöyle beş tane kaldı. Şimdi bir daha yüzük müzük çıkmasın. Şimdi geldik zırhımıza. Bunu değiştireyim arkadaşlar. Bu güzel efsun ama ateş lazım. Bundan sonra rüzgarla işimiz bitti. Tabii yine işimiz düşebilir ama bunu bu şekilde kullanmayacağım. altı yedisi de kötü. Bana bir on beş ateşi tek de verirsen çok güzel olur. Attım ama şu an ne oldu anlamadım. İlkini attık. Kötü geldi. bin beş yüz E P falan fıstık geldi. iki gitti. ikide ne var? ikide hiçbir şey yok. Alttan vurdum bir tane. Ne var? Hiçbir şey yok. Bir daha vurdum. on şimşek bin beş yüz E P. Efsunlar resmen gelmek istemiyor yani. Bakın o kadar şey ki yani benden <laughs> kaçıyorlar artık ya. Ama Efsun atarken altı ateş altı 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 bu ne abi? Bu nasıl bağlıdan doğma Efsun mu bu? Nasıl bir Efsun? on beş ateşi gördüm ama başka hiçbir şey yok. Ah be, onun ipi olsaydı çok güzel olacaktı ya. Hemen bir altı yediyi sallayalım bakalım. Patronlardan saldırı hasarı eksi beş, kurt atlayışı yüzde iki falan fıstık. Bu Efsun çok kötü, hiçbir işime yaramaz benim. Bunu değiştireceğim ben abi. Sağlam bir on beş ateş lazım bize. Yanında bir şey gelmesi lazım. Çöp geldi şu an. Biraz daha denemek istiyorum. Bu zırhtan umutluyum. Getir bana güzel bir şey. altı ateş, on şimşek. Olmadı. on C P, altı şimşek. Ya bugün şimşekten gidiyoruz abi. Niye böyle ya? Bugün şimşekten gidiyor. Çok ilginç. Bak yine şimşek bulduk. on E P absorbe. Şunu şuraya alacağım. Tak diye vurdum. Yine şimşek. on rüzgar. on E P absorbe. Hoşuma gitmedi. Bir daha vurdum. Yine on rüzgar. Güzel efsun alamıyoruz. Bir daha vurdum. Yine şimşek. Allah Allah. Ne ya böyle şimşek şimşek şimşek.
Cidden çok ilginç ya. Bu da iyi gelmedi. Önce altı yedi atıyorum. üç saniye boyunca ateş direnci al. bir saniye rüzgar direnci. Peşine de bir ateşi verir misin? on beş şimşek, on E P absorbe. beş yüz H P, beş yüz H P. Son kez daha deneyelim abi. Zodyaklık oldu bu ama pek, e, kullanacağımı düşünmüyorum. Hadi bakalım. Yakışır bir şey getir kendine. Bir olmadı. ikiyi vurdum. on rüzgar ama çok kötü geliyorsun be ya. Acayip kötü geliyorsun. Şöyle okutulmuş bir Efsun geliyor. Okutulmuş Efsun bile altı getirdi. altı geldi abi. Var mı arttıran? on beş ateş, bin H P. Döndük dolaştık. En azından bir K H P'miz oldu. Neyse abi, yapacak bir şey yok. H P absorbemiz yok. En azından H P'si var. S T R'si yok. altı yedisi değişir bunun. En azından Efsun'u şimdilik kalabilir. Beyler inanılmaz bir şey. Ben bunu var ya hiç beklemiyordum ya. Yemin ediyorum beklemiyordum ya. Şurada otuz günlük lollipop var. Yani o kadar çevirdim, ben lollipop'u çıkartmamıştım. Çarkın hatalı olduğundan o kadar emindim ki. Bakın herhalde telafi olarak çarkı çevirenlere otuz günlük lollipop göndermişler. Herkes deposunu bir kontrol etsin. Yani şu an çok şaşkınım. Gerçekten harika. Dedim şu eşya deposundakileri bir boşaltayım dedim. Yani şu an, şu an burada görüyorum. Süresi geçiyor şu an değil mi? Bak evet, daha yeni aldım. Gördüğünüz üç dakikası geçmiş. Abi bence çok harika bir şey ya. Güzel bir jest yapmışlar bence. Çünkü ben çıkartmamışım. Eminim ben çıkartamadım bunu. Harika oldu. Şu renkli sandıklarımızı açalım. Bir tane de alev çıkartmışız. Yani demek ki hani Lollipop'un arızalı olduğunu biliyorlar onlar da. En azından müdahale etmişler. Yani bu da çok güzel bir şey. otuz günlük Lollipop'umuzu takalım. Yavrucuk da çıkartamamıştık ama bu lollipop, bu lollipop en azından bir nebze olsun beni rahatlattı. Çok iyi oldu bu. Alevimiz de varmış. Güzel. Şimdi şu renkli sandıklarımızı bir açalım. Çöl fırtınası sandığı. Bastım. Taş sanatı. Harika. Bastım. Yaşam kutsaması. Liderin kitabı. Bundan sandık şey çıkıyordu. Kostüm çıkıyordu. Çıkar mı ki acaba ya? Kostüm. Var bir kostüm. Aha da çıkarttık. Kaç günlük? otuz günlük. Şimdi kış sandığına vurduk. Beyaz inci iş yapmaz. Yaşam kutsaması çıktı. Süslü parça sandıkları gri parça, B K, B K, yeşil parça olmadı. Fırtınaya vurduk. Fırtınaya vurduk. Yaşam kutsaması veriyor. Yani la bu sade kutsama mı veriyor böyle? Liderin kitabı, kutsama küresi, liderin kitabı, içgörü küresi kırk adet. Ne diyorsun? Bu ne? Arttırma kağıdı. Güç sandığına bak sen. Eklemelerden çıkan Efsun nesnesini şunu atıyormuşum. on beş ateşte gelmiyor muymuş bir bakalım. Gelmiyor muymuş bir de? on şimşek, yansıtma büyüsü, bin beş yüz ip. Yokmuş abi. Bizim on beş ateşimiz yokmuş. dört tane daha aldım. Bunu daha zorlamayacağım. Cidden zorlamayacağım.
Gelmezse yapacak bir şey yok yani. Satacağız artık. En azından satılacak bir Efsun'da kalsın istiyorum. Şu an o gözle atıyorum. Bu ne abi? on rüzgar, altı yelpaze, on bıçak, on çiftel, on beş çan. on beş, yirmi, otuz beş. Yani gelen Efsun'a bak ya. Elementi görmeyeyim. Oha, on beş ateş bin beş yüz I P. Çok şükür be. Sonunda ya. Oh be. Bak şurada var bak, bak şu beyazladı bak, görüyor musun? Beyazladı. Şurada bak bir tane saçları beyazladı bak böyle. Yani ha bu ikisi gelmeseydi şuradan da iki üç tane gidecekti. Almakta çok kararsızım. Çok ihtiyacım var aslında. Bitmeye yakın şu an bitebilir. Ne yapsak bilemedim. sekiz yüz on dokuz epe aldım abi. dört beş tane kar ettik. Epimiz dibe dayandı. Şu an şuraya bakın neler geliyor. Canavar avcısı geliyor. Silah fişi geliyor. Birazdan kostümler falan da gelecek büyük ihtimal. Ama yine de ben kutsama aldım. Bir deneyelim bakalım şu itemleri. Epi çok kritik seviyelere indirdik. Ve bir süre emekle ilerlememiz gerekecek. Yani gelişimimiz yavaşlayacak diyelim. Hadi bakalım, çok bahsetmeyelim öyle şeyleri. Düşünmeyelim. Düşündükçe stres oluyoruz. Şunu bir değiştirelim. Kanama saldırılarınca beş saniye boyunca şimşek direnci al. Olmadı. Bir daha vuruyorum. bir saniye boyunca rüzgarın gücü, üç saniye şimşeğin gücü. Olmadı, yine olmadı. Şunu bir alta çekelim. Şunu alalım. Pat diye vurdum. üç yüz elli H P zehirleme şansı. Yine beğenmedim abi. Titan'a bir tane sallayacağım. Ver bir S T R. Aha kırk S T R verdi vallahi billahi. Vallahi billahi kırk S T R verdi. H P'de yüz elli. Çok iyi oldu be. Blok, güç, S T R. Tamam. Harika. Bunu ben ninja'ya taktım mı tamamdır abi. Kenara gelsin, buna tek attık. Şimdi şu zırha bir daha sallıyorum. Ver bir S T R. Bir saniye toprağın gücünü al diyor. beş tane kaldı. En azından Titan'ı çıkarttık. Şöyle düşüş direnci, buz direnci. iki saniye buz direnci. Bir tane ateş ayakkabısını sallayacağım. Ateş ayakkabısının bir saniye buzun gücü var. beşinci eklenen bonus yüzde on. Kritiği yüzde on yaptık. üç oldu. Şimdi buz direncini istemiyorum. Şu an buzluk bir şeyimiz yok bizim. Gücü olsaydı iki saniye de işimize yaramaz gerçi. Vur abi. Abi bu ne? Bu ne? Pişman etme beni. Bu ne? Bir ona bir buna vuracağım. Şöyle geliyorum. Hadi bakayım. Hop vurdum abisine şeye. Zırha vurdum. Çok kötü geldi. Yine zırha vuracağım ya. Çünkü zırh benim için bir parça daha önde. Haydi abi son, sonuncusu. Güzel bir şey gel. Bak ne güzel titan geldi be. Sen çok uğraştırdın beni. Çok yedin. Yarı insanlara karşı direnç toplam değerin yüzde on oranında abi. Yarı insana ne yapalım biz? V S'lik mi diyoruz? Ne diyorsun sen?
Bu ne abi? Böyle kaldı. yüzde on değerinde diyor. Yarı insanlara karşı direnç. Evet. Şimdi şu bileziğimizi alalım artık. Hadi bakalım. Gelsin. Sonunda ya. Vallahi billahi sonunda. Hop. Ne geldi? beş saniye rüzgarın gücü. Buz, buzun gücü sandım bir an böyle beş saniye görünce. Şöyle buz topumuzu da verelim bakalım. Bir buz topu buldum. Ne yazık ki erimiş ve işe yaramaz. Evet, bir plan değişikliğine gittim. Şu silahı dokuza basacağız. Eğer bu dokuz olursa Zodiac kılıcı almaktansa dönüşümü P yapacağız. Hem daha ucuz yollu olmuş olacak hem de yirmi beş won'a aldığımız silahı artı dokuz yapmış olacağız. Çok ucuz yollu silahımızı halletmiş olacağız. Tabii şu an bir tane metalimiz var. Daha fazlası gerekiyor. Onun için ne yaptım? Gittim bir kırk elli tane Jutneri aldım. Şimdi gardiyanın yanında basıyorum. Normalde bu C H birde burada açılmaz biliyorsunuz. dörde geçtim. Ne zamandır burada da bir item açılışı yapmamıştım. Bakalım ne olacak? Efsun nesnesi güzel. Devam. Yank. Şeytani pala. İyi tamam, petimize yediririz. Ver bir metal. Işınlanma yüzüğü. Mavi ejderhayı. Pet yedirmelik geri çıkıyor. <laughs> Pet. Yank. Hakim kuşa basit. Yank. Bir metal alırım. Yine ışınlanma verdi. Parşömen verdi. Yank. Yine ışınlanma verdi. Aga bir tane metal be. Soylu verdi. İnci verme be. İnci verme oğlum. Yine ışınlanma verdi. Ya vay arkadaş, ışınlanmaya ihtiyacı olan kesinlikle bunu açabilir. Efsun nesnesi. Bir tane daha metal oldu. Bir nemere yumurtası. Abi senin bir tane daha bence bir metalin var ya. Bir tane daha olur. Arttırma çıkarttık. Soylu çıktı. Bir metal daha, iki oldu metal. Tamam, çok iyi oldu. Ama var ya, bir tane daha çıkarsa arttırma kağıdı. Çok iyi. Ulan var ya abi, bir tane çıkarsa bu silah dört. Art dokuz. Bu silah artı dokuz beyler. Abi bilgi iksiri çıkarttık. Tecrübe puanı. Çakır kuşu. Işınlanma yüzüğü resmen. Ömürlük ışınlanma yüzüğü çıkarttık. Bastım Çin havai fişekleri. Yank. Hakim kuşa basit. Yank. Mavi ejderha yayı. Tecrübe puanı. Böyle metalin yanında basayım sonuncusuna. Yarı insan kılıcı. Yarı insan kılıcı. Arttırma kağıdı. Hakim kuşu. Çin havai fişekleri ve bitti. Bitti abi. Toplam beş won harcamıştık. Şöyle bakacak olursak şu metaller zaten iki won ediyor. iki tane metal çıkarttık. iki dört won ediyor. Şunlara bakalım, soylulardan ne çıkacak? Bastım, yontulmuş grana bastım, yontulmuş. Ya ben bu çarla niye bastım? Yanlış çarla bastım. Hiç de söylemiyorsunuz ya. Bak bu çarla bastık. Niye öyle oldu? Tamam tamam tamam. Zaten güzel bir şey çıkartamadık. Yakut falan çıksaydı üzülürdük. Şimdi ışınlanma yüzü ıvır zıvır, bunları saymıyorum. Bunları hiç saymıyorum. Burada çıkan ne var abi? Şu kuşakları da saymayalım. Çıkan en fazla Efsun nesnesi var. dört tane arttırma kağıdı çıkartmışız beyler. Resmen çok rahat bir şekilde karşılıyor verdiğiniz parayı. Hatta kar bile ettik diyebiliriz. Ete bakalım ya. altı ise Ah be. Ah be oğlum. Tek skill'miş zaten. Artı basmalarını toparladım. on won'u falan denk geldi. Şu artı basmalarını almamız. Ama önemli olan o değil. Önemli olan bunun artı dokuza geçmesi. Şöyle. Şundan bir tanesini vuruyorum abi orağıma. Haydi bakalım. Pek inancım yok. Ümidim yok ama ben yine de denemek istiyorum. Verir mi bir dokuz? İlki başarısız oldu. İlki başarısız oldu. Şöyle Guardian'ın yamacına girelim. Savunmasına. Savunmasına girelim. İkincisine vuruyorum. Ver bir abi bir dokuz. Ver şunu dokuz, beni kurtar silahtan. Hadi koçum. Şunu şu an bir dokuz olarak görmek istiyorum sadece. Hadi yavrum. Çok zor değil be. Çok yakacak. Çok yakacak. Biliyorum çok zor. Çok zor geçmesi. Çok zor geçmesi. Çok zor geçmesi. Yapacak bir şey yok. Şöyle ninjamıza bir ayakkabı almıştık. yirmi beş won'dan almıştık. Şöyle bir beş altı won'luk bir artı basmalarını aldım. Silahtan sonra iyi gider diye düşünüyorum. Şunu bakalım bir artı sekiz yapmaya çalışacağız. Bir gelin bakalım beraber basalım. Artı dört. Sumele bir artı beş olur mu? Onu merak ediyorum. Var. Artı beşi var. Artı altısı var mı? Onu da merak ediyorum. Artı altısı da var. Çok güzel. Şimdi tekli parşömeni vuralım. Tekli artı yedisi var mı? Yok. Kutsumaya daha mı iyi geçiyordu? Hayır olmaz. Şansa bala geçirdik. Artı altı. Çok güzel. Artı yediye geçersen artı sekize direkt metalini vuruyorum senin. Parşömenle yakıyoruz. Bir daha parşömen atıyorum abi. Bir daha parşömen. Bir parşömen daha. Ver artı yedini artık. Vermedi. Tamam, sıkıntı yok. Denemeye devam edeceğiz. Artı altı yaptı. Şöyle bir tık yerine oynatalım. Bir tık yerine oynatalım. Hadi bakalım ver bir artı yedi. Demirciyle seni sekiz yapalım. Pek uğraştırma bizi. Artı yedisi geldi. Peşinden bir artı sekiz gelir mi? Şöyle peşinden bir artı sekiz gelir mi abi? Hiç uğraştırmadan bence geleceğini sanmıyorum ama bu. Bu abi. Tamam. Temiz. Temiz. Tek demirciyle hallettik. Tek demirciyle hallettik. Müthiş oldu. Bunu bir artı dokuzda gider ama gider ama şimdi sıkıntı. Sendioksitimiz yok. Pahalı. Ay taşımız yok. O da pahalı. Öyle de iyi bence. Güzel. Bunu yirmi beş won'dan almıştık. Şu anki değeri, şu anki değeri bana göre bayılması, oku, H P'si, kritiği derken elli won'u var. Kafadan var. Artı dokuz olsa yüz won'dan aşağı satmam. Günlerden yine yardım diyoruz abi. Şu arkadaşımıza bir silah ayarlayacağız. İkinci köy metni için uğraşacakmış. Biraz zor olacak onun için ama şu silahı hemen bir artı dokuz yapalım. Güzel bir şekilde farmını yapsın. Ben ona zırhtı, ıvır zıvırdı. Bayağı bir güzel artı basmalar falan da verdim. Yani sattığım rahat bir üç dört won edecek şeyler verdim diyebilirim.
Bir de silah ricası oldu. Tamam dedik, kırmayalım dedik. Hemen şu silahını art dokuz yapalım ve kendisini mutlu edelim. Şöyle art sekize gidiyoruz. Art sekiz. Tek daha bir art dokuzun var mı senin? Var. Çok iyi. Dostlar server'ı kalkındırmak tekrar söyleyeyim yine bizim elimizde. Yani bu server'da oynuyorsak tabii ki de bu server'ın iyi olması için uğraşacağız. Elinizden geldiğince yardım etmeye çalışın derim. bir M, iki M, üç M, beş M, yüz K, iki yüz K. Cidden hani yeni başlayanlar için bayağı bir önemli bunlar. Bu kadar yani. Başka diyecek bir şey yok. Bak şimdi bak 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 kolyemi nasıl veriyor. Bak bak bak. Bak görüyor musun nasıl veriyor? Böyle veriyor. Ben bu adamla anlaşamıyorum abi ya. Vallahi ben bu adamla anlaşamıyorum. Bu arada silah fişimize on delici bin E P getirdik. Bu geldi. Delici güç bekliyordum ama delici E P de kurtarır bizi. Diğerlerine de ateş getirmeye çalıştım. Bunu on beş ateşi getirdik. Hatta değiştirme atmadan normal eklemede getirdim. Bu da bin beş yüz E P on beş ateş oldu. Şimdilik idare bir şekilde dizdik ateşlerimizi. Zaten full artı full üst. Bir altı yedilere çalışıyoruz bu aralar. Ve son olarak da Ninja'nın yanına bir de şaman ekledim beyler. Ninja artı şaman olarak yüz, yüz on artı yapmaya çalışacağız. yüz on beş yüz yirmi arası. Bakalım kasacağız. Hızlı bir şekilde onları da sonunca getirip güzel bir şekilde üç çarı da meleğe sokacağız artık. Bakalım güzel şeyler düşünüyoruz. Ne olacak göreceğiz. Hazır şaman demişken zekalı itemlerini de yapalım. Şöyle bir yakut küpe aldım. Cennetin gözü küpeye gerek yok. O eski de artık. Bu daha iyi, hem beceri hasarına karşı koyma da var. Biz de kullanırız. Şöyle artı iki halinde almıştım beş M'e. Artı beş yaptım ben. Şöyle devam edelim beraber. Bunu kutsamayla artı altı yaparsak çok güzel olur. Artı altı yaptık. Eğer parça ile yedi sekiz yaparsak bırakacağım. yediye deniyorum abi. Şöyle hop. yedi olmadı. Tekrar bir kutsama atalım bakalım. Gelecek mi? Kutsama ile yine gelmedi. Şöyle biraz daha uğraşalım bakalım. Hmm. Bakalım son artık demler. Bu demlerde gelirse gelir, gelmezse kendi bilir. Gideceği yer bellidir. Hadi oğlum. Çok zorluyor ya. Bayağı bir zorluyor şu küpe ya. Şöyle artı dört. Şöyle artı beş. Şöyle bir artı altı. Hop. Çok güzel. Gel abi bir artı yediye bitirelim bu işi ya. Haydi bakalım. Bir kere artı yedi ol. Artı yedi geldi. Peşinden artı sekiz. Bu kadar be. Yaptık yine yapacağımızı. Değil mi? Yaptık yine yapacağımızı. Çok güzel. Çok güzel, zaten arttırmalarımız falan da vardı. Baya baya var. Onları kullanırız. Güzel oldu. Ninjamız, e, şamanımızın küpesi. Ayrıyetten biz de kullanabiliriz. Şöyle kenara alalım. Elimde şöyle zümrüt kolye var.
Bunu artı altı yaptığımız takdirde üç zeka olacak. Artı dokuzu da dört zeka veriyor. Artı sekiz de üç zeka veriyor. Şamana bunu takmak istiyorum. Şamanın zeka itemlerini hemen iki dakikada dizeriz. E, hazır almak yerine ben kendim basmak istiyorum. Çünkü elimizde böyle bir kolye var. Niye masraf edelim boşuna? Artı basmalarımız da zaten var. Sadece parşömenimiz eksik. Ben biraz ay ışığı aldım. Şu altı yüz tanesini bir açayım. Başka itemler için de parşömen lazım olur. Bir parşömen çıkartmaya başlayalım. Şöyle altı yüz tane ay ışıktan çıkan hasılatımızı göstereyim ben size. yirmi sekiz tane ejderha parşömeni çıkartmışız. Benim için tatmin edici bir rakam. Ve otuz dokuz kutsama, yirmi sekiz zen fasulyesi sürüsüyle kritik ve delici ve büyülü bakırda yanında lokum tadında olmuş. Bu arada kutsama küresini isteyene ücretsiz bir şekilde atarım beyler. Ben de sürüsüyle var ve işime yaramıyor. O yüzden bilginiz olsun dedim. Şimdi şu kolyemizi hemen artı altı yapalım. Şamanımızın üzerine takalım. Artı beş. Ver artı altı, hiç uğraşmayalım seninle. Gel. Tamam hadi bakayım. Bir tane şansın var artı yedi senin ya. Bir tane, bir tane gidiş yolun var sanki. Hissettim seni ya. Sanki bir artı yediyi görecek gibi beyler bu. Hop. Hmm. Gerek yok. Şaman itemlerine bu kadar masrafa gerek yok. Artı beş. Artı altı. Artı yediye geliyormuş ya. Dur bakayım. Buna bir tane. Aha artı yedi. Dur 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 dur. Peşinden bir artı yedi olur mu bakayım dur. Ah be, çok zorladık ha. Tamam, sıkıntı yok. Ver bir artı yedi daha. Oo. Gözümüz aç olunca beyler. Gözümüz aç olunca böyle oluyor beyler. Ne yapalım? Artı yedi. Ama ne yapayım yani? Ben de yani itemimin böyle artı altı artı yedi olmasını istemiyorum. Şamana da taksam illa bir artı yedisi veya bir artı sekizi olacak gibi keyfim yerine gelsin ya. Bak yine düşüyor. Yine düşüyor ya. Olmaz ki böyle ya. Bak yine düştü. Yapma bunu yavrum ya. Artı altı. Tamam hadi. Tamam cidden tamam. Tamam. üç zeka üç zekadır. Ee, bunun bir elmasla hemen ben stoklarını açarım. Zümrütünü yerleştiririm. Oradan herhalde bir üç dört zeka daha gelir. Gayet güzel. Bir tane kalkan lazım şimdi on iki, on iki zekada. Bulursam alırız. Bulamazsam Ninja'nın itemlerine devam ederiz. Fakat bu video bu kadarlık olsun beyler. Çok işimiz var. Onların hepsini halledeceğiz. Şöyle yavaş yavaş silahta bakıyoruz. Yani ortalık karıştı biraz. Vaziyet karışık. <laughs> Neyse, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım beyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.